Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kitabımızın 378. rivayetine geldik. Dostlara ihtimam göstermek ve nasihatte bulunmakla alakalı rivayetler. Salim Abdullah bin Ömer radıyallahu anhuma'dan rivayet ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. El-Muslimu ahul muslimi la yazlimuhu ve la yahzuluhu. Müslüman Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez ve düşmana karşı yardımsız bırakmaz. Ebu Hureyre'nin rivayeti Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. La tedaberu ve la tebâgadu ve la tenaceşu ve kunu ibadallahi ihvana kema emarakumullahu teala. Efendimiz Aleyhisselam birbirinize sırt çevirmeyin, birbirinize buğz etmeyin ve satın almak istemediğiniz bir şeyi birbirinize karşı arttırmayın. Ey Allah'ın kulları, Yüce Allah'ın size emrettiği şekilde kardeş olunuz. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anhu der ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana imanın en sağlam kulbu nedir dedi. Ben Allah ve Resulü daha iyi bilir dedim. Resulullah aleyhisselam Allah için dost olmak, Allah için sevmek ve onun için buğz etmektir buyurdu. Ebu Hureyre'nin rivayetine göre Resulullah aleyhisselam başkalarının konuşmalarına kulak vermeyin, ayıpları araştırmayın, alışverişte birbirinize karşı arttırma yapmayın, birbirinize haset etmeyin, birbirinize buğz etmeyin, birbirinize sırt çevirmeyin. Fakat ey Allah'ın kulları, Allah'ın size emrettiği şekilde kardeş olun. Ebu Umame radıyallahu anh'un rivayeti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. مَا أَحَبَّ عَبْدٌ عَبْدًا لِلّٰهِ اِلَّا أَكْرَمَهُ اللّٰهُ bihi. Bir kul Allah için bir kulu sevince Allahu Teala bu sayede onu mutlaka şereflendirir. Enes bin Malik radıyallahu anhu'dan gelen bir rivayet. Enne Abdurrahman ibn Avf hacera ila'l Medineti فآخى رسول الله صلى الله عليه وسلم بينه وبين سعد بن الربيع فقال سعد يا عبد الرحمن إني من أكثر الأنصار مالا فأنا مقاسمك وعندي امرأتان فأنا مطلق إحداهما فإذا انقضت عدتها فتزوجها فقال له بارك الله لك في أهلك ومالك. Abdurrahman bin Avf radıyallahu anhu Mekke'den Medine'ye hicret ettiğinde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onu Sa'd bin Rebi' ile kardeş yaptı. Bunun üzerine Sa'd ona, ey Abdurrahman, ben Ensar'ın en zenginlerindenim.
Malımı seninle bölüşeceğim. İki tane de hanımım var. Onlardan birini boşayacağım. İddeti bitince onunla evlen dedi. Abdurrahman ona Allah sana aileni de malını da mübarek etsin dedi ve teklifini kabul etmedi. Ebu'l Abbas el-Muberrid'den Kamil Bahri'nden şu mealdeki şiiri söyledi. Ahu thikatin yusarru bi husni hali ve in lem tudnihi minni qarabahu ahabbu ileyye min elfi qaribin benatu sudurihim li mustarabahu. Güvenilir dost iyi halime sevinir. Benim onunla akrabalığım yoksa bile o bana 2000 yakından daha sevimlidir. Mensup olduğu taifenin kızları da benim için hayız görmeyen kadın çocuklardır. Yani kız çocuklarıdır. Ziyad bin Alaka'nın rivayeti şöyle dedi. Kâle semi'tu Cerir ibn Abdillah yekulu eteytu'n nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem ubayi'ahu feştarat aleyye nusha li kulli muslimin ve inni lekum lenasih. Cerir bin Abdullah der ki biat için Resulullah Aleyhisselam'ın yanına geldim. Bana her Müslümana nasihat etmeyi şart koştu. Ben de size bir nasihatçıyım. Başka bir senette Cerir bin Abdullah der ki Resulullah Aleyhisselam ile her Müslümana nasihat etmek üzere biat ettim. Yine Cerir'den gelen bir rivayette şöyle dedi. Bey'atu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ala ikami salati ve ita'i zekati ve nushi li kulli muslimin. Resulullah Aleyhisselam ile dosdoğru namaz kılmak, zekat vermek, her Müslüman nasihat etmek üzere biat ettim. Temim Eddari radıyallahu anhu Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurduğunu aktarır bize. İnnemed dinu nasiha qile limen ya Resulallah qala lillahi ve li kitabihi ve li rasulihi ve li e'immetil mu'minine ve ammetihim. Efendimiz Aleyhisselam din ancak nasihattir buyurdu. Kendisine ey Allah'ın Resulü kime nasihat denildi? Resulullah Aleyhisselam Allah'a, onun kitabına, Resulüne, müminlerin idarecilerine ve Müslümanların avamına, geneline yani buyurdu. Hikmet sahiplerinden biri şöyle dedi. Kâle ba'dul hukemâ el-ihvanu min enfusi'z-zekâir feyenbagî lil-âqili en yeteennâ liktisâbihim ve yasîde ba'dahum bi ba'din kemâ tusâdu tayru ba'duhâ bi ba'din.
Dostlar en değerli hazinelerdendir. Onun için akıllı kimse dost kazanmak için acele etmemeli ve kuşlar birbirini avladıkları gibi birbirlerini avlamalıdırlar. Esed bin Sa'd radıyallahu anh'un babasından rivayetine göre şöyle dedi. Lemma dakhala Yusuf aleyhisselam sicne ketebe ala babi sicni kuburul ahya ve şematetul a'da ve ma'rifetul asdiqa. Yusuf aleyhisselam zindana girince zindanın kapısına şöyle yazdı. Dirilerin mezarları, düşmanların sevinmesine vesile olan yerler, dostların bilinmesine vesile olan mekanlarsınız dedi. Aleyhissalatü vesselam. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.